Sen Çağ Üniversitesi ok- okuduğunu niye söylemiyorsun?
Marco öyledir olabilir.
Çağ'da okuduğunu.
Çünkü çağda okumuyorum.
Tamam, öncesinde okudun ama değil mi?
Okudum.
Hatırladım ya ben bu karıyı ya.
Kesin.
Sen beni hatırladın mı peki?
Hayır.
İyi. Şimdi sana kendimi hatırlatacağım. Çağ Üniversitesi'nde herhangi bir kulübe girdin mi?
Korkuyorum. Girdim.
Baş harfi S miydi?
Evet. <laughs> Tamam.
Kanka bu işte. Evet, o karı o kanka. Yani insan duygulandı yani şu an eskiden bir gördüğü biriyle falan. Burada hiç karşıda yani aptal oldum şu an. Kendime
Sen beni görüp unutmamışsın. Şaşırdım ama. Ben seni unutmuşum. Ben seni unutmuşum.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle, hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonun belli değil. İnsan biraz sevmez mi?